Kaç yaşındasın sen? Miniciksin hayatım.
yirmi yaşındayım.
Kalksana bir seni görsen minicik. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Yani tatlısın. Öyle küçük derken şey değilsin. Çocuk gibi görünüyorsun. yirmi olduğuna inanamadım.
on dokuzum zaten. Heyecanlanıp bir yaş büyüttüm yanlışlıkla.
Önce bir bakkala git bize ekmek al. Sen kimle geldin?
Erkek arkadaşımla geldim.
Senin erkek arkadaşın mı var? Ya senin erkek arkadaşın mı var? Dansa davette mi tanıştınız? Ne haber lan?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben şu an kız tarafı sayılırım. Sen liseye mi gidiyorsun?
Yok hayır, çalışıyorum ben. Normalde üniversiteye gitmem lazım da kuyumcuda çalışıyorum.
Erkek arkadaşın olabilir, akıllı çocuk. Evet, konuşacak mısın bebişko?
Konuşurum.
Verin mikrofon, nasıl konuşuyor bakalım. Konuş bakayım. Baba de baba. Sen kardeş.
İsmim Süleyman.
Nasıl tanıştınız?
Sevgilisi arkadaşımdı benim.
En fitne bücür hikaye ufacık çocuklardan geldi.
Liseden sonra aramızdaki bağ koptu. Ondan sonra bir gün Instagram'da kaydırıyorum. Bir video gördüm. Yorumlarına gireyim dedim. Baktım yorum yazmış.
Profiline baktın, güzelleşmiş.
Yo, hep güzeldi de o sıralar ben özgüvensiz biraz şişkoydum o sıra.
Nasıl sporla mı yendin?
Tabii.
Aferin lan sana küçücük çocuk.
O yirmi yaşında. Benden bir yaş büyük.
Oo. Bir fantazinizi anlatın.
Babasıyla biz iki üç defa ayrıldık.
Babasıyla ayrıldınız. Anladım kardeşim.
İlk sefer ayrılmalarda beni seviyordu da şimdi zar zor ısıtmaya çalışıyor. Şimdi konuşursam şey olacak işte, ne denir o? Kaçak izliyor sizi. Bölüm yayınlanırsa biz barıştıktan sonra.
Baban mı kaçak üzüyor?
Yo Süleyman ne alaka?
Dedim egzeni sil görmesin bari dedim.
Görmez, anlat anlat. Ben bu bölümü yayınlatmam.
Benim fanteziyle sıçma aynı. Abi ben böyle anı ölümsüzleştirmeyi seviyorum. Fotoğraf makinesiyle değil bu. Abi ejekülasyon gerçekleştirerek böyle gezdiğim yerleri, saçma sapan yerleri falan.
Ne demek o?
Gelmek.
Public mi seviyorsun yani?
Public abi.
Böyle desene ejekülasyon vasıtasıyla gelerekten. Oğlum desene ben public seviyorum.
Ya onu anlatmaya geldim de zaten benim lakabım public diyorlar.
Ha sen açık hava seviyorsun. Herkesin içi.
Hava açıyor abi ya.
Başlayın istiyorsan. Kameralarda çeker gönderir sana. Anı da yaşamayı seviyorsun.
Şimdi şehir dışında arkadaşlarım var Bursa'da. Abi gittim işte. Arkadaşın ev boş da hani akşam annesi babası falan gelecek. Gittik, böyle hava serin, soğuk da değil sıcak da değil ama libido için müsait bir hava. Abi camı açtım, dördüncü kat. Dördüncü kattan aşağı. Ondan sonra biz sabah uyandık işte, gezdik falan, geldik eve. Annesi işte şey diyor, oğlum gece akşam ne döktünüz camdan, işte üçüncü kattaki şeyler şikayet geldi falan. Kadın camın önünden